Oktay Kaynarca'dan Uzak Şehir iddialarına sert yanıt. Sosyal medyada dolaşan haberler oyuncuyu çileden çıkardı. Peki gerçek ne? Sinem Ünsal ve Ozan Akbaba'nın başrolünü paylaştığı Uzak Şehir dizisi, sezona oldukça iddialı başladığı gibi bu iddiasını sürdürmeyi de başarıyor. Aşiret temalı yapım, her hafta artan reytingleriyle izleyici kitlesini genişletmeye devam ediyor. Kanal D'nin kısa sürede ses getiren dizisi, sezon finali yapmasına rağmen gündemden düşmüyor. Ben Bu Cihana Sığmazam dizisiyle ekranlara dönen Oktay Kaynarca, geçtiğimiz günlerde Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz'daki eski rol arkadaşları Ozan Akbaba ve Yunus Emre Yıldırımer'le buluştu. Kaynarca, Uzak Şehir oyuncularıyla çektirdiği fotoğrafı, "Kurtulamadım arkadaş," notuyla paylaştı. Bu buluşmanın ardında magazin dünyasında yeni bir iddia alevlendi. Bazı siteler ve magazin sayfaları, Oktay Kaynarca, Uzak Şehir dizisine geliyor haberini servis etti. Dizinin ikinci sezonunda Alya'nın babasını canlandıracağı yönündeki söylentiler yayılmaya başladı. Ancak Kaynarca, bu iddialara sessiz kalmadı, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada sert bir dille tepki gösterdi. Bu sayfa insanları yanıltarak olmayan haberlerle kendine göre bir magazin saçmalığı yönetiyor, itibar edilmemesi hatta bloklanıp şikayet edilmesi rica olunur. Oyuncunun net tavrı, Uzak Şehir kadrosuna katılım iddialarını tamamen yalanladı. Görünen o ki, eski arkadaşlarla yapılan sıradan bir buluşma, magazin dünyasında farklı yorumlanmış.